Olarak en büyük kol. E, hemen iki arkasından berberler geliyor. E, berberler de e, aslında nasıl bakkal mahallenin bekçisi ise berber de hem saç kesiyor hem de hani siz de bilirsiniz e, müşterinin dert ortağıdır. Berbere gidip onunla dertleşirsiniz, sohbet edersiniz. Bu işe üçüncü bir boyut katmış çok sıra dışı bir berberle tanıştıralım izleyicilerimizi. Anamurlu Bayram Baysal. Bayram Bey bizim programımızı izlemiş ve hikayesini bizimle paylaşmak istedi. Gelin Anadolu Ajansı'nın gözünden ve Korhan Varol'un kaleminden Anamurlu Bayram Baysal'ın hikayesine yakından bakalım.
Hiçbir ücret talep etmiyoruz. Burada her şey gönlünüzden koptuğu şekilde olmalı.
Elinde makası köy köy dolaşıp çocukları tıraş ediyor.
İyi misiniz çocuklar? Ben de iyiyim. Saçlarınızı kesmeye geldim. Ne yapayım diye düşünürken kendi okul hayatım geldi. Oradan yola çıkarak bir sosyal sorumluluk projesi başlatmak istedim. Ve çantamı alıp köy okullarına çıktım.
Berber Bayram Baysal tıraş ettiği çocuklardan ücret almıyor.
Güzel gidiyor. Çok hoş tepkiler alıyorum. Ve bunu e, tabii sosyal medyada birazcık hikayeleştiriyorum. Başka arkadaşlara da örnek olmak adına. Ve bunu başardığıma inanıyorum. Çünkü benden sonra kırk tane kuaför e, bana teşekkür ederek bu işe başladılar.
Harekete geçmek için beklemedi, kendi kendine sosyal sorumluluk projesi başlattı. Bugüne kadar sekiz okula giderek altı yüz öğrenciyi tıraş etti.
Damat tıraşı yapacağız. Damat bakalım. beş bin öğrenciye ulaşmaya çalışıyorum. Tabii sonrası on bine de çıkabilir. Yani ayda bir iş yerimin durumuna bağlı bir şekilde devam ediyorum.
Berber Bayram Baysal, İyi Hikayeler programı izleyicisi. Bize ulaşarak projesini anlatınca biz de ona kulak verdik.
Çocukları kırmadan yapmak gerekiyor bunu. Yani her çocuğun istediği modelde tıraşlar yapıyorum. İş yerimde nasıl hizmet ediyorsam para karşılığında oradaki çocuklara da bedava aynı şeyi yapıyorum. Yani hiçbir çocuğu kırmadan, ağlatmadan bu işi yapmaya çalışıyorum. Çocukların böyle saçlarını sıfıra vur git, sıfıra vur git böyle bir, bir şey çıkarmak istemem. Bunu örnek alacak olan arkadaşlar da öyle yapsın rica ediyorum. Çünkü çocuklar ağlamamalı.
Anamur'da berberlik yapan Baysal, belirlediği günlerde Torosların eteklerindeki köy okullarına gidiyor. Çocukları topluyor, sırayla hepsini tıraş ediyor.
Engelli bir insanın evine de gidip tıraşını yapıyorum. Engelli bir insanın hayatına e, dokunabilmenin de planlarını yapıyorum ve sağlamaya çalışıyorum. E, elimden geldiği kadar.
Baysal, İyilik Makası Köy Yollarında adını verdiği projesiyle okulları gezmeye, öğrencileri ücretsiz tıraş etmeye devam edecek.
Ekonomik durumum çok iyi değil. Hiçbir şeyim yok. Sadece makasım var. O makaslıkla köylere gidip çocukların saçlarını kesebiliyorsam, hiçbir karşılık beklemeden elbette, sen de pastaneciysen onu yapabilirsin. Yani o çocuklara bir gün bir pasta götürebilirsin.
Evet, Bayram Bey'in köy çocukları için ücretsiz tıraş projesi aslında bizi çok etkiledi. Minicik yavruların yüreğine dokunuyor ve aslında herkese, hepimize ne iş yaparsanız yapın herkese bir mesaj niteliğinde.
Bayram Bey şey diyor ya, bir tek makasım var diye. Aslan gibi gönlü var yani. İnsanın da en büyük aslında yegane varlığı ruhu, gönlü, öyle derler. İnsanın evi kalbidir diye. Yani ve hep evini tertemiz tutacaksın ki yani o kalbe güzel misafirler gelsin. Maddi kaynaklar elbette her, hepimize çok ciddi imkanlar sunuyor. Ama hayatta mutluluğun kaynağı hiçbir zaman maddi kaynak olmuyor. Mevlana'nın çok güzel bir şeyi var ya, yani verdiğin kadar varsın diye, yani aslında biriktirdiklerinle değil. Berber işine nasıl anlam katıyor? Ondan başka berberler etkileniyor. Dönüp hepimizin bakması lazım. Zamanımızın ne kadarını başkalarına ve karşılıksız, yani hiçbir neden olmadan, hiçbir beklenti olmadan ayırıyoruz. Yapıyor diye görsünler diye ayırıyorsak o da güzel bir şey ama onu bu şeyden saymamamız lazım. Nedensiz ve karşılıksız aynen bu berber gibi ne kadarını yapabiliyoruz? Ve hiçbir imkanı olmayan insanlar bunu yapıyorlar. Yani sadece gidip tıraş etmiyor, arabasıyla oraya gidiyor zaten. Hiç imkanı olmayan insan benzinin üç kuruşunu hesap etmek zorunda. Bir sabah okumuştum da, hizmet ehli, gönül ehli her kalktığında bugün hangi gönüle hizmet edebilirim, kimi mutlu edebilirim diye düşünürmüş. Bunlar böyle hiç olmayacak şeyler değil. İnşallah biz de öyle oluruz. Olmaya çabalıyoruz. Sizin ilk hikayeyi şey yapınca, izleyince öyle insan kendi kendine duygulanıyor yani. Mutluluktan duygulanıyor.
E, aslında Instagram'da şöyle bir paylaşım var. Sosyal medyayı da çok aktif kullanıyor Bayram Bey. E, hayatınızı seviyorsanız zamanınızı boşa geçirmeyin. E, zaman hayatın ta kendisidir diye böyle bir paylaşımda bulunmuş. sekiz okulda altı yüz çocuğa ulaşmış. Aslında az buz bir rakam değil. Her ay kendine bir okul belirliyor, bir köy belirliyor. Oraya gidiyor ve berbere ulaşamayan çocukların saçını kesiyor. Mesela bir e, mesajında bana doğrudan yazmıştı e, bize ulaşırken şöyle belirtiyor. Mesela bir çocuğun saçını dedesi kesiyormuş. Dedesi vefat etmiş ve bu nedenle beş yıldır o çocuğun saçı kesilemiyormuş. Bayram Bey gitmiş o çocuğun saçını kesmiş. Yani böyle hikayeler var ve o çocuklara dokunmayı başarıyor. Gerçekten çok özel bir hikaye yaratıyor.
Her an, her gün herkes gidip çaba sarf etse, şimdi izleyenler ya beş yıl birisinin saçı kesilmiyor mudur diye düşünüyordur. Öyle şeyler var ki görünce insan inanıyor. Yani bu tip şeylere yani şüphe duymak bile o, bu işlerin ne kadar uzağında olduğumuzun göstergesi. Yani on yıl kesilmiyor deseydiniz ben yine kesin öyledir diye düşünürdüm. Çünkü o kadar muhtaç insan görüyorsun ki işte buna duyarlılık gösterip kendini bu işlere adaması, gördüğünüzde de zaten huzurunu görüyorsunuz. Yine aynı şey yani aslında e, yardım dönüyor sana, geliyor huzur olarak.
Evet. Size geliyor.
Gelmese de zaten gelmesini beklemiyor onu yapan da işte. Zaten beklemeyince de kat be katı geliyor.
Evet. Bir de e, öylece kesip geçmiyor çocukların saçını. E, sosyal medyada ben bir baktım, böyle acayip şekiller falan da yapıyor. Bir de kendi de söylüyor. Yani bana parayla gelenlere nasıl emek veriyorsam o çocukların saçını da aynı özenle kesiyorum diyor. E, bu da ayrıca altı çizilmesi gereken bir unsur herhalde.
Zaten e, gönlü öyle olan, o ehliyette olan insan başkasını yapmaz.
Evet.
Yani e, en az parasını veren kadar şey yapar. Bir hayattan alacaklı doğanlar var Berfu Hanım. Onlar hayatın sonuna kadar alacaklı, ömür billah alacağı tahsil edemiyor. Yani şu benim için şöyle yapılmadı, böyle oldu. Aslında hep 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 sorumluluğu başkasında görüyor. Hep hatayı başkasında görüyor. Bir de hayata borçlu doğanlar var. Onlar da ömrünün sonuna kadar borcu ödeyemiyor. Yani birisi tahsilatı yapamıyor, diğeri borcu ödeyemiyor. Bu hikayede de öyle. Zaten borçlu olduğunu hisseden insan gidip de birisinin işte saçını kestiğinde veya birisine bir şey yaptığında en mükemmelini yapmak ister. Çünkü borçluluk hissi öyledir. Birbirimize mi borçluyuz? Evet, birbirimize borçluyuz. Ödemek mi zorundayız? Hayır, çaba sarf etmek zorundayız. Kimse borcun tahsilatına bakmıyor.
Şimdi gelin Anamur'dan Antalya'ya gidelim. Ee, ve sizi bir iyilik kahramanıyla tanıştıralım. Asuman Ünal, elli sekiz yaşında. E, eşini kaybettikten sonra acısını görme engellilere kitap okuyarak hafifletmiş. Aslında sesiyle karanlığı aydınlatan bir